Merhaba arkadaşlar, Çeyizhanem kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte palamut kızartması yapacağım. Tam mevsimi palamutların bol olduğu bir zaman. Ben de dedim ki bugün birlikte bir palamut kızartması yapalım dedim. Şimdi palamutlarımı ilk önce suda güzelce yıkadım, temizledim, ayıkladım, sularını süzdürdüm. Daha sonra şu şekilde palamutlarımı dizdim. İlk önce bu yüzlerine şöyle tuzumuzu hafifçe serpiştiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Ön yüzlerini tuzladıktan sonra tekrar arka yüzlerini çeviriyorum. Şimdi bir defa da bu yüzlerini tuzlayacağım. Evet, ikinci yüzlerini çevirdim. Şimdi ikinci yüzlerini de tuzluyorum hafifçe. Şöyle güzelce tuzladım. Tuzladıktan sonra balıklarımı mısır ununa büleyip kızartacağım arkadaşlar. Şimdi yağımızı tavama ilave ettim. Şu şekilde yağım ısınmak üzere hemen hemen. Ben şimdi balıklarımı mısır ununa yatırıyorum. Şöyle ilk önce balığımı alıyorum. Mısır unumuza şu şekilde buluyorum. İkinci balığımı aynı şekilde mısır ununa buluyorum. Şöyle güzelce balıklarımın hepsini una bulayıp geliyorum. Palamutlarımı güzelce mısır unuma buladım. Şimdi kızmış olan tavamıza güzelce balıklarımı diziyorum. Şöyle güzelce diziyorum. Mevsimi bol palamutlarımızı güzelce kızartıp kızartıp yiyelim arkadaşlar. Şöyle. İlk önce birinci yüzlerini kızartacağım. Daha sonra ikinci yüzlerini kızartırken size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi palamutlarımızın ön yüzlerini kızartıyorum. Nar gibi kızarana kadar birinci yüzlerinin pişmesini bekliyorum. Birazdan balıklarımı çevireceğim. Evet arkadaşlar, balıklarımızın ön yüzünü kızarttım. Şimdi şöyle diğer yüzlerini çeviriyorum. Şöyle nar gibi kızardılar, göstereyim. Yavaşça çeviriyorum. Şöyle.
Bir türlü çeviremedim. Evet. Balıklarımın birinci yüzünü kızarttım. Şimdi ikinci yüzlerini kızartıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Birazdan bitince göstereceğim. Evet arkadaşlar, palamutlarımız nar gibi kızardı. Şimdi tabağımıza yavaş yavaş alıyorum şöyle. Palamutlarımızı nar gibi kızarttım. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, palamutlarımızı soğan salatamızla birlikte servis ettim. Afiyet olsun. Yapan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz sevinirim. Videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz zil sesini açılı tutmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.